Evet, herkese yeniden merhabalar. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç. Okuldan çıktık, olta atacağız. Güzel bir hava var. Deniz de çok güzel. Kamerayı açmadan önce bir abimizle konuştuk. O da balığın varlığından bahsediyor. Deneyeceğiz. İnşallah sizlere izleyecek bir şeyler çıkar. Öncelikle bana, sonra oltası suda olan herkese rast gelsin. Ha bu arada Mera'yı söyleyeyim. Mera şimdilik harabeler. Kamerayı kapatalım. Olta attığımız andan itibaren tekrar aç. Hansen Fight. Yeniden. Evet, ilk atışımızı yaptık. Sağımda arkadaşlar balık almış. Biz de kısmetimizi deneyeceğiz. Bak bir tane aldı mesela şu an. Düşürdü. Evet, tahmin ettiğim gibi balık var. Bakalım alabileceğiz mi? Önümdeki dalgalar çok yüksek. Biraz sağa doğru kayalım. Rast gelsin. Var mı hareket? İyi maşallah. Abi rast gelsin. Ne haber?
Var mı bir şey?
Ha şimdi indim ya. Aha aldı bak.
Biraz daha dalgalar kaçırdı.
Alsın. Orası hep kaçırıyor ha.
Oradan aldım. Mustafa abi üç tane aldı oradan.
İyi maşallah.
Dört tane kaçırdı.
Oy oy oy.
Bir kaçırdım, bir aldım. Bir tane de buradan aldım şimdi.
He. Jig mi atıyorsunuz? İyi abi, hoş geldin.
Biz sabah çıktık alamadık. Dedim bu şekilde.
He.
Buraya bak, bu deli olacak ha. Sabah beraberdik.
Nasip. Kaçmaz o, kaçmaz. Evet Mustafa abi. Tam selam verdim. Balık vurdu oltaya. Ya ee!
Beşinci balık.
Oo alış. Çok balık düşüyor, ona alış. Evet. Biri aldı. Mustafa abi kaçırdı. Biz sene vuruş alamadık. Bu sene böyle abi, çok kaçıyor. Son günlerdeki en avcı kaşığımı kullanıyorum ben şimdi ama dalga yüksek. Ağır sahtelerimi almayı unuttum. Şansımızı deneyelim. Abi yeni değil, balıklar hep böyle şu an.
Ufaklarla uğraşana kadar.
Ama aşırı derecede düşürüyorsun. Kalabalıktan sıyrılıyoruz. Şimdiye kadar bir iki vuruş oldu. Merada balık var. Bu kesin arkadaşlar yakalıyor. Ben henüz doğru saati keşfedemedim. Yani bana uygun olan saati. Bir de şu an çok fazla alternatifim de yok. Çünkü bir anda balığa geldik. Arabada olan malzemelerle İlla ki balığa denk geliriz. Saatimizi çalıştırabildiğimiz noktada da dururuz artık. Balığı orada avlamaya çalışırız. Ama önce ilk balığı çıkarmamız lazım. Abi de bu arada şu an meradaki balıklar çok güzel. Boylar çok iyi. Evet, şimdi attım. Balık kaşığın düştüğü yerde saldırdı. O yüzden kamerayı açıp size söylemek istedim. Bazen atış yaparsınız. Hiç boşluğunu almadan balık sahtenizi kapmış olur. Zaman zaman buna hazırlıklı olun. Ben hazırlıksız yakalandım şimdi. Size de anlatmak istedim. Balığın izini bulduk. Burada biraz çalışacağız. Kamerayı da kapatmayacağım. Bu tarafa doğru gelirken bol miktarda kefal sürüsü vardı suda. Benim soluma doğru ilerliyor. Muhtemelen onların arkasında lüferler var. Ya da açıktan onlara doğru gelen lüferler var. Şimdiye kadarki avlarımdan edindiğim tecrübeye göre bugün bu mera çok şeye gebe. Yani bir aksilik olmazsa, önümüzde ağlar birden belirmezse falan filan, yani normal şartlar altında buranın karanlığa kadar balık yapacağına inanıyorum ama genelde beklentiye girince de dediklerimiz çıkmıyor. Bakacağız. Şu an Haralomba mevkiine iyice yaklaştım. Ee, kayıklar yüz metre mesafemde kaldı. O harabelerden de iyice uzaklaşmış olduk. Çünkü zaman ilerledikçe harabelere giden insan sayısı çok fazla. Demin de belirttim. Kalabalık gördüğünüz yerde balık alacaksınız diye bir şey yok. Israrla arayacağız. Ben burada bir şeyler bulacağımıza inanıyorum. Evet arkadaşlar. Güzel bir balık kandırdık. Bakın kocaman. Yolumuza devam ediyoruz. Çantamıza daha önce sığdı.
Şimdi burada balığı kandırabilmeyi başardık. Bu kaşığımızın buraya uyduğunu gösteriyor. Burada devam edeceğiz arkadaşlar. Yalnız balığın boyu çok iyi. Siz balığı çekerken görmediniz. Kibar bir tasmalama yaptık. Balık kancaya iyi saplansın diye ki. Çünkü bu dalgada balığı almak çok zor. Şu an yanımda bu meraya çok da uyan sahteler yok. Ama ikinci balığı kandırdım. Ee, bu kötü yakalandı. Muhtemelen düşecektir. Çok hırpalanıyor. Çok uzaktan geliyor. Evet, düştü arkadaşlar. Düştü. Düştü, düştü, düştü. Muhtemelen düşecektir dedim. <laughs> Düştü. Bu taraftan at, bu taraftan. Bir tane aldım, bir tane düştü. Evet. Attığımız sahte bu meraya şu an uyuyor. İlerleyen saatlerde ne olur bilmiyorum. Bulunduğumuz noktada kalacağız. Balık geziyor çünkü. Sahteyi buraya da, kaşığı da burada çalıştırabildik. Şu an çok fazla dolanmaya gerek yok. Bugün izleyecek çok şey var. O yüzden balık hızlanana kadar kamerayı kapatacağız. Yine balık atladı. Misinenin boşluğunu alırken aynı noktada ikinci kez yaşadım bunu. Artık burada gitmiyor. Burada kalacağız. Balık açıkta vurduğu için kaşık yakına geldiği andan itibaren hızlıca sarıyorum. Çünkü yakında vurmuyor. Sahte kutumu hiç güncellemeden balığa çıktım bugün. En büyük dezavantajımız o. Şu an elimde en ağır sahte yirmi dört gram. Burada bir otuz gramımız olsaydı ya da bir yirmi sekiz gramımız olsaydı çok daha güzel işler yapardık. Önümüzde görüyorsunuz dalgalar biraz büyük. Bu dalgalarda hafif sahteleri yüzdürmek biraz problem. Balık kıyıda olsa maket atacağım ama kıyıda da değil. Evet. Ah. Bıraktı. Bıraktı. Bıraktı, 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 bıraktı. Heh. Tamam. Tamam. Bırak. Sen bırak. Ben seni yakalayacağım.
Ben seni yakalayacağım balık. Haydi bakalım. Açıkta iki vuruş, orta suda bir vuruş. Buradan başka bir yere gitmenin pek anlamı yok. Şimdi yeteneklerimizi konuşturacağız. Tabi o yetenekler bizde varsa. Yalnız hala şöyle bir dezavantajımız var. Normalde burada dişli bir sahteye bir kez, iki kez, üç kez, hatta bazen dört kez hamle yapıyor. Ama bu sezon sadece tek hamle. İkinci bir hamleyi yapan şimdiye kadar olmadı. Bu sezon için söylüyorum. Bir de kumluk yerde avlandığımız için her boş çekişimizde kaşığın kancası kuma sürünüyor. Kanca kuma süründükçe de keskinliği azalıyor. Pek çok yorum gelecektir buna, şöyle yapın böyle yapın diye ama neler yaptık neler. Ama bunu engelleyemiyorsunuz. Aslında mera şu an tam istediğim gibi. Hem balık büyük, hem su dalgalı, hem rüzgar yok. Bu tarz sularda avlanmak çok keyifli. Haydi bakalım, bir kez daha attık. Yapışsın güzel bir balık. Evet, yapıştı. Evet arkadaşlar. Ama yine çok açıkta yapıştı balık. Yine düşecek. Eyvah eyvah, taklalar atıyor. Suyun üstüne çıkarmadan çekmeye çalışacağım ama hayvanın üzerine kocaman da büyük dalga geldi. Düşmese ama düşer bu. Hiç umudum yok. Aha geldi. Evet. Balığa gel dedik, geldi arkadaşlar. Oo, çok güzel yakalanmış. Kaçamayacağı şekilde. Bakın. Şimdi oltamızı atıp arkadaşlara haber verelim. Atalım oltamızı.
Harabeler iki lüfer, balık devam ediyor. Lütfen aramayın, gelin. Kontrol edelim. Tamam, mesajımızı da attık. Şimdi telefonu açmaya gerek yok artık. İşte bazen böyle <laughs> dua, dua edersiniz, gel dersiniz, takıl dersiniz. Dualarınız kabul olur. Olmayacak yerde balık yakalanır. Yani büyük ihtimalle düşer o balık. Düşmez gelir. Güzel olur. Bir de arkadaşlar şunu belirtmeden geçmeyeyim. Şimdi soluma bakıyorum. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama benden yüz metre sonra yaklaşık elli altmış tane balıkçı arkadaş var. Hepsi bir arada olta atıyor. Sağ tarafımda da hiç kimse yok. Ben balıkları bulunduğum noktadan aldım. Yani söylemek istediğim şey, balık tutmak için insanların içine girmenize gerek yok. Sadece şansınızı deneyeceksiniz. Balık tek bir noktada değil. Hele insanların içinde atmak size daha çok balık yakalamaz, yakalatmaz. İnsanların içinde, kalabalığın içinde olta atmak size daha fazla balık yakalatmaz. Biraz yorucu olur. İşte ben o kalabalıktan kaçıyorum. Balık da alıyoruz. Böyle iyi. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir terslik var. Deminden beri anlatıyorum. Güneş battıktan sonra bu balık daha çok hızlanacak diye. Çok ilginç, güneş battıkça balık hızlanmadı. Aksine vuruşlar da kayboldu. Belki fark ediyorsunuzdur. Oltayı gideceğim yöne doğru atıyorum. Suya atarken biraz daha gideceğim yöne doğru atıyorum. Suya düştüğü andan itibaren de çok minik adımlarla gideceğim yöne ilerliyor. Oltamı sarmaya devam ediyorum. Bu şekilde aksiyonu pek bozmazsınız. Artık yavaş yavaş avı bitiriyoruz. Belki bir tane takılır diye devam ediyoruz arkadaşlar. Henüz kaşığı görebiliyoruz. Hatta kaşığı biraz parlatabiliriz de.
Kaşıkta glow boya var. Glow'u biraz harekete geçirdim ki civarda bir şey varsa fark etsin diye. Glow sahteleri çok fazla ışık tutmayı doğru bulmuyorlar. Ama ben şimdiye kadar verim aldım. Ama tabii dişli avı bu. Levrek avında daha farklı olabiliyor.